Sitemize yeni kullanıcılar ekledik. Formumuzu oluşturduk. Şimdi yapmamız gereken ana iş sitemizdeki temamızdaki İngilizce kısımları Türkçeleştirmek. No comment, categories, tag cloud, archives, links şeklinde bağlantılar var. Bunları değiştirmek istiyorum. İlk olarak görünüm kısmına geliyorum ve bileşenlere tıklıyorum. Bileşenlere tıkladığım zaman yan menü karşıma geldi. Bu yan menüden istediğim bileşenleri bırakacağım, istemediklerimi yok edeceğim. İlk olarak bir metinle başlamak istiyorum. Bakarsak aşağıya doğru ara var. Aramız üst taraftaydı. Metini alıyorum. Metni buradan sürükleyerek bırakıyorum. Metnin içine bilgilendirme diyorum. Bilgilendirme. Bu site R C Eğitim WordPress iki nokta doksan iki görsel eğitimi için kullanılmaktadır şeklinde yazı yazıyorum. Otomatik paragraf ekleyi seçiyorum ve kaydet diyorum. Kaydettikten sonra sağ tarafta bir tane bileşenimiz oluşacak. Tekrar kaydet dedim. Kapanması gerekiyordu. Kapanmadı. Kaydetti. Şimdi sayfamızı yeniliyorum blogumuzda. Sağ tarafta bileşenimiz karşımıza geldi. Diğer bileşenler kayboldu. Varsayılan bileşenler kayboldu. Sadece kendi bileşenimiz var. Ka- bilgilendirmenin hemen altına son yazıları atıyorum. Son yazılar buraya gelsin. Bunun başlığında son yazılar diyorum. Gösterilecek yazı sayısında da en fazla on beşmiş. ona alıyorum. on tane yazı kaydı-, kaydedilsin. Kaydet dedik. Kaydetme işlemi yapıldı. Kapat diyorum. Sayfamı yeniliyorum kontrol için. Evet, son yazılarımız buraya geldi. Daha sonra kategorileri alıyorum. Kategorileri alıp attım. Herhangi bir şey olmadı. Karşıma bu çizgilerin gelmesi gerekiyor. Çizgiler gelip de bıraktığım zaman çizgiler gelip de bıraktığım zaman bileşenim eklenmiş oluyor. Açılır menü şeklinde göster, yazı sayılarını göster, hiyerarşiyi göster şeklinde kaydediyorum. Birbirinin altındaki yazılarda görünecek, bölümlerdeki yazılarda görünecek. Evet, kategori seçim, bilgilendirme, web teknolojileri, P H P şeklinde. Hem kategorilerimiz fazla yer kaplamamış oldu hem de birbirinin altındaki kategorileri göster gösterir duruma geldi. Kategorilerden sonra hemen bakıyorum. Önemli olarak linklerim var. Linklerimi atıyorum. Hiçbir ayar yok dedi links için.
Daha sonra takvim atıyorum. Takvimde en son yazılarımı ne zaman yazdığımla ilgili bilgi var. Takvim diyorum. Takvim dedikten sonra kaydet diyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Son yorumları ekleyeceğim. Yorumlar da bulunsun istiyorum. Şu anda ekleyemedim. Hemen ekleyemedim. Kapat diyorum. Buradaki boşluğu, burada bir boşluk oluşturuyorum. Daha sonra geliyorum. Karşıma çizgiler geldi. Çizgiler geldikten sonra yorumlar diyorum. Gösterilecek yorum adedi beş. Kaydet diyorum. Sayfamı yeniliyorum. Hemen bakalım neler oldu. Linklerim karşıma geldi. Links olarak takvim dedi, yorumlar dedi. Bu şekilde de bileşenlerimizi eklemiş olduk. Takvimimize bakalım. Takvimimiz karşımızda. R S S Atom Feed dedi. R S S için de en alta gelelim ama yine kapatmamız gerekiyor. R S S diyorum. Çizgiler karşıma geldi mi bırakıyorum. Adresini buraya girin dedi. Bakalım R S S adresimiz nasıl? R S S sim-, simgesini tıkladığım zaman browser'da, tarayıcıda R S S'in adresini verdi. Buradaki adresi kopyalıyorum. Daha sonra R S S bilgisine geliyorum. Net bilgi paylaş. R S S diyorum. Nesnenin içeriği gösterilsin, yazarı gösterilsin, tarihi gösterilsin diyorum. Kaydet diyorum. Daha sonra kapat diyorum. En alta da meta'ya atıyorum. Bunun da bir ayarı yok. Şu anda bileşenlerimizi de eklemiş olduk. Sa- geriye dönelim. Sayfamızı yenileyelim. Bakalım nasıl görünecek. Evet, yorumlarımız var. R S S'imiz karşımıza geldi. Metamız var. Buradaki R S S'te çok fazla yazı var. Bu yazıları azaltabiliriz. R S S'te on yerine üç tane görünmesini sağlayabiliriz. İçeriğini göstermeyelim isterseniz. Çok fazla olacak. Etiket bulutu koymayı unuttuk. Onu koyacağız. Kaydetme işlemi tamamlandıktan sonra kapat diyorum. Etiket bulutunu alacağız. Etiket bulutunu her şeyin altına almak istiyorum. Etiketler demeyelim. Buna da konular diyelim. Site konuları diyelim. Etiket kelimesini sevmiyorum. Konular dedim. Bakalım. Konularımız karşımıza geldi. Sitemizde bu konular var şu anda. Metamız var. R S S'imiz var. Hangi tarihe ait olduğu, kimin tarafından yazıldığı karşımızda. Eğer birden fazla yazarınız yoksa buradaki yazarı gösteri iptal edebilirsiniz. Bu şekilde de bileşenleri kullanmış olduk. Eğer bileşenleri pasifleştirmek istiyorsanız alta taşıyarak pasifleştirebilirsiniz.